Hiç kısmadım. Bonkör günündeyim.
<laughs> Güneş tutulması diyorsun ha. kırk yılda bir.
Ye ye ye, afiyet olsun ye.
Abi hoş geldiniz.
Bir buçuk beyti yap, sinirden acıktım.
Yaparım abi de. Bak kimler var.
Lan oğlum bu şimdi mi söylenir?
Tamam.
Amirim.
Ha, geldi tipini sevdiğim.
Niye buraya geldik ki?
Ne yapalım, kebapları güzel.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Ilgaz, hoş bulduk.
Oğlum amirlerime karışık da yaptır, doldur buraları hemen. Hadi, hadi, hadi.
Gerek yok Ilgaz, iyiyiz böyle.
Yok olmaz, yok olmaz. İkram getirin hemen.
Ilgaz bırak, bırak da böyle rahat rahat yemeğimizi yiyelim ya. Biraz müsaade et ya.
Estağfurullah amirim, estağfurullah komiserim. Afiyet şeker olsun.
Evet.
Yarasın.
Sağ ol, sağ ol.
Şifa olsun.
Neşeciğim yeter ama ayran içe içe karnını şişirdin.
Etini de ye güzel kızım. Pideler sonra.
Tamam ya.
Alo. Hastaneden arıyorlar.
Ne diyorlar?
Gerçekten mi? Tamam. Tamam hemen geliyoruz.
Ne oldu?
Neşe'ye böbrek bulunmuş.
Ne?
Gerçekten mi?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hadi. Hızlı olalım. Hastaneden bekliyorlar. Siz arabaya geçin. Ben ödeyip geliyorum.
Tamam hadi.
Kardeş bakar mısın?
Ben buna çok ayarım usta. Bahis mayıs işlerine de girmiş.
Aa onu hiç duymadım.
Böyle bir de yalakalığın bini bir para. Sanki bilmiyor olduğunu.
Amma söylendin ya. Adamla bir işimiz yok, sen yemeğini ye.
Kokuyor bu ya. İştahım da kaçtı zaten.
Kokuyor mu?
Evet. Koyun var, kuzu var, bir şey var bunda.
Bir şey de beğen be, söylenme arkadaş kokuyor. Bana niye kokmuyor ya? Para verdik oğlum o kadar ya.
Artık diyaliz yok değil mi?
İnşallah kızım inşallah. Diyaliz falan yok.
Heh. Geldim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Gel anneciğim.
Polisler yemek yemeye gelmiş abi. Bizlik bir durumları yok gibi.
Derdimiz polis değil ki. Bana bak. Bedo aradım bile.
Yok aramadı abi.
Kesin bir şey çeviriyor alçak.
Gel bakalım. Hadi dikkat et.
Şunlar ne ayak?
Hangileri?
Şu motorlar.
Kemerini takacağız. Sonra hemen hastaneye.
Polis teslim ol! Polis! Teslim ol!
Gelin lan gelin. Aşağılık köpekler.
Al koru bizi. Aa, Mehmet.
Bitti, bitti. Bitti mermi bitti.
Dikkat et abi. Çıkmamız lazım.
Gelin lan.
Osman'la Murat vuruldu.
Gelin.
Levent aç gözünü. Yapma. Aç aç gözünü. Levent.
Baba. Baba.
Levent aç gözünü.
Tamam. Tamam korkma canım.
Baba.
Korkma canım, tamam.
Baba.
Gel. Gel bir tanem gel.
Yetişemedik lan. Kurtaramadık Memo'yu.
Polis nereden çıktı ya?
Lan ne bileyim. Ilgaz'ı da kaçırdık. Ne diyeceğiz şimdi Bedo'ya?
Merhabalar sayın seyirciler. Olay yerinden bilgileri aktarmaya